Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny çekeceğiz. Şimdi gidiyorum.
Bu arada okuluma nasıl girdim? 15 tatile girdim artık. Sizlere video yüklüyorum.
Arkadaşlar, hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Yani ve sizin ben bu Schoolboy Runaway'nin devamlarını göstereceğim yani.
Kanala abone olun.
Mesela nasıl çağırıyorsunuz? Babacım, babacım. Bulaşmak istiyorum sadece. Bu ne?
Kafam sesi gelmiyor.
Of ya.
Artık baba bizi yakalayabiliyor mu?
Normal. Görmez nasıl yapıyorduk ya?
Baba? Daddy? Dad?
Herhalde bu.
Ancestors.
Ben öyle biliyorum çünkü.
Görmeliyiz herhalde. Daddy is my
Ersin burnunu açıyor.
Is money and Aynen.
Tabii.
Ne gülüyorsun? Böyle teyze. Arkadaşlar, görünmezlik mi var? Gitti mi?
Gitti.
Aa, sesli. Harika da bunu ben yapayım. Tamam, ben bilgisayar oynamaya gidiyorum.
Bunu hüp de adam burnun içi yaraymıştır.
Ben seni varım. Ha, inandık var, inandık. Ay, ben şurada oynayamadım ki. Bu daddy.
Yövmeyi düzelttiniz ha. Ay vay, kurban olan ne oldu buna?
Ne oldu sana yürü?
Eyvah.
Gidelim mi yavrum? Hı?
Babam nerede?
Bak orada banyo.
Arkadaşlar. Yapabiliyormuşuz.
Dur şu sen dışarı.
Utanmıyor, sevmiyor.
Ha, hangisi var?
C.
Hangisi şekerli bilmiyorum.
C.
Benim de buram buram yok mu? Üzerlerine sarı buram. Buram böyle.
Heh, yok yanlış. İ. A.
Gidilsin ki.
Gelme, gelme. Hayır.
Yaptım arkadaşlar, yaptım
Ersin.
He.
arkadaşlar.
Şey orada poşetin
Yaptım, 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 çağırdım arkadaşlar.
Nerede?
Şimdi
Bir çay yaptım.
Yani poşet yok ki burada.
Akşamüstü.
Şeyin içinde küçük poşet.
Bulmam gerek.
Çay, yine böyle çay yap. Güllü abla dedi, hadi bugün yap veren gari, dün yapmadım dedim, bugün yap veren gari dedim.
Arkadaşlar.
Zaten dünden beri dedim. Dedi yarın kesici vermediniz kafamı dedi. Sabah kadar yatmadım dedi. Tabii tek duruyor dedim dedim. Sen bu çocuğu niye mi kaçtın sen dedim ben.
Mendili, mendili verdim mi?
Ayıp abi dedim.
Ay bağırma be.
O değil size mi söyledi diye yazık kulağı çınlasın.
Oğlum nereden geliyor lan?
<laughs> Beni söyledi diye. Gideceğim diye teslim olacağım diye. Kafamı dinleyeceğim bu oğlandan.
Ne yapıyor?
Akü.
Abisi de. Yazık.
Hayır hayır hayır, gelme gelme.
Arkadaşlar bir şey yapıyorum.
Gelme, yürü git.
Anası da demiş sen evlenme evlenme demiş. Ancak böyle bez evleri git işte demiş.
Git Granny.
Şimdi arkadaşlar.
Hayır burada.
Anam da zaten öyle dedi. Sabah
Bir zile basacağım. Zile basacağım.
Lan gelme gelme. Yürü git ya.
Sabah
Annemle birlikte çıkacağım.
<laughs> Kız kardeşinden. Öbür büyük zaten zor evlendi ya.
Benzin de var, tamam tamam.
Kız kardeşim 32 yaşında.
Sıkıntı yok.
evlenmedi o.
Ha.
Evet.
O da 30 yaşına giriyor. Evlenmiyor işte.
Benzin lazım.
İki tane olan kardeşini kıymıyor. Onlar da onu kıyamıyor.
Gel gel hadi.
Arkadaşlar kadın varken de
Çocuk malıyla böyle abisi seviyor.
Geldi.
Gaya.
Sessiz.
Baran cappuccino. Allah'ımın ni'menne zuma.
Hadi git git. Git hadi.
İşte bu. Yani kokusunu kokuyorum ben böyle yapıyorum.
Yazık bir paket sigara alıverdi.
Arkadaşlar bir daha bakacağım ki kadın şaşırsın yani böyle.
Ömer gereken. Evlatlardan iyi de biraz kavga işte.
Ne oynuyor?
Biraz olacak ya.
Arkadaşlar anne abim Granny oynuyor. Üf, yeter artık.
Biraz olacak. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada. Tamam. Unutma. Ne? Ben bir daha arkadaşlar.
Birazcık ses çıkarmış olabilir.
Ne oldu bayan?
Makas var burada balta.
Makas orada. Pazar günü işi, pazar günü bile gideceğim galiba hafta kardeş ben. Yine atıversin orayı ben çalışırım.
Ben devam edeceğim.
Çalış bakalım.
Ya neden?
Ya.
<laughs> Arkadaşlar çıldırsın ki ben dışarı çıkabilirim.
Allah.
Garip sen iyiydin ya.
Anahtar lazım ya.
Ya böyle bir şey kasayı sanki o hani evvel acı var ya.
Nasıl çıkacağım buradan? Şimdi aynen
Ben devam edeceğim
O değil.
Granny gelir.
gerçekten. Devam etmek istiyorum.
Ha, fıtığın.
Şura var ya.
Fıtığın fıtığın.
Şura kız.
Tamam işte fıtık.
E benim acımıyor bir şey acımıyor.
Çıldırdı kadın.
E benim acı değil fıtık.
Çıldır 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 içimin yağları alırsın.
Doktor beni bak orayı bir elledi, bellerimi millerimi ellemedi beni.
Kasıyı böyle ayağım havaya Ne oldu bu ya?
He.
Ne bağırayım be?
Şey koltuk at koltuk.
Belki gelir. Nereden bileceğiz?
Ondan mı oldum acaba?
Attan gel koltuğu. Attan gel koltuğu.
Sen görsen tek başıma dinelttim ettim.
Çıldırdı.
İyi ki o Büşra geldi.
Hmm.
Ay içimin yağları.
Ana içeri kocadım ben ona üstüne yatarla matarla gir dedim.
Hmm.
Aa, hani döşekleri kapı ya.
Hmm.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz be?
Ana sinir etti beni boyundan girmedi. Büşra da bana iş yerinde aradı.
Ben bir dışarı çıkayım.
Yazık bir tuz bir ekmek almış.
Canavar gelmiş mi gelmemiş mi?
Bir tuz bir ekmek Dilara almış.
Hakikaten arkadaşlar ya canavarı çağırdım.
Evet çıkalım.
Çünkü
Hava yaptı işte sen.
Bacakları kırdı, yazık vallahi.
arkadaşlarım.
Benzin almamız lazım.
Oh my god. Canavar yok.
Bel fıtığın azdı.
Yok.
Benzin nereye takıyoruz ya?
Bel fıtığı kadını belli diye.
Arkadaşlar hala yapmaya devam ediyorlar.
Bel fıtığı oldu bilemem.
Hala ben de burada acı.
Benzin arkaya mı takılıyor? Nereye takılıyor?
Kel kafalı çocuk. Kel. Koş babana koş.
Şimdi ses çıktı.
Ve ben kafamı çarpmaya her zaman hazırım.
Allah.
Gelir şimdi. Evet bekleyin.
Ya hanımefendi bak.
Yüksel bunu kenara da büyümüş gari bitir beni.
Dur.
Yıllardan beri bu çocuk mu ben?
Pirinç suyu içeceksin ha. Hindi kız oraya gelecek.
Ya da kapıyı da mı kassak ya?
Ya kadın seni çağırıyor ya.
Ama altını vermiş ama bu
Seni çağırıyor seni.
Geldi. Sessiz.
Ben de azıcık toprak götürüyorum. Senin orada da o işin için kaçacak. Aman toprak.
Dur.
Fotoğraf dedi. Saksı getirdi, çiçeklerini götürüverin dedi.
Annemiz de hiç vallahi şey yapmıyor.
Ne yapıyor? İyiymiş mi?
İyiymiş.
Çıldır. Şimdi 15'e kadar sayma.
İşim bitti, sen gitmeye gittim diye dedin dedim. Niye gelmedin eve dedim.
Hı.
Rahatsız edip durmayayım diye gelmeyeyim diye. Şeye, bir de diye hastanede diye su işleriyle
1.
Evet ses çıkardık.
uğraştım diye. Belediyelerden diyor.
Şimdi oraya gitti mi?
Ondan diye gelmedim kardeşim dedi.
Bilgisayar seni saklayalım oraya da öl geber.
Ha, iyi.
Sonra geriden de olacak zaten.
Evden Jome 10.
Heh, geldi. Gir oraya, gir oraya.
Kapıyı kapatmadı. Soğuk girecek eve. Soğuk soğuk.
Girdik giriz.
2. Ay 3.
Baban nerede yersin?
Bilmiyorum ki.
Seni anneye söyleyeceğim dedi. Ama çocuklara
Hı.
Gelsin ya.
Aç be. Aç be.
Gelsin soğuktu.
Ben gidiyorum.
Güzel çay. Nereye gittim böyle yatacağım ben kardeş.
Ay ya, satık olacak.
Pınar'la ben.
Kimin evindeydi? Bir benim evine bir Derya'nın evine. Koymadım.
İyi örümcekler var.
<laughs>
Ya yeter böyle
Karı ya. Benim laflar çok komik geliyor ya.
Sıkıldım artık arkadaşlar.
Şimdi o orada yarım saat bayılsın dursun.
Ne yapsam yaranamıyor.
Derya'ya?
Ha. Bana kardeş dedim.
Bu da bizim işimiz.
Kendim geldim kapıyı almadım.
Ne yapsam
Kapıyı kardeş diye yarım dedim hani.
Ya güzel bir şey çıkmadı mı ya?
Dur içine barbie'nin pabuçuna ellerimi zıplıyor.
Bir şey ben de sebep işlerim dedim. İyi dedi. Ben de kapıda çıkarken
Birden çıkıyor.
Ne işe yarıyordu ya?
ha terlik arkayı koymuşum, yeni başı götürmüşüm. Aşağıda terlik arayayım oyna. Nereye gitti bu terlik diyeyim, kim giydi gitti diyeyim ben. Bunun oğlu giydi gitti herhalde diyeyim ben. O mavi gözlü olan gidiydi çöp atar gidi.
Evet gidiyoruz.
Eyvah çöp.
Mommy, stay below.
Terlik aldım baş.
Ya mommy.
Terlik aldım baş.
Mom.
O mata terlikten alacağım gel ben ya.
Yine bir şey çıkmadı.
Al çık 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 çık.
Ayaklarım kötü oldu.
Helal.
Terliklerim yok ya.
Burada da var.
Atladım terlikleri. Niyete geldi atladım terlikleri.
Bu ne işe yarıyordu ya?
Siz katın olsa ya siz çok pahalı alıyorsunuz terliği yine katın.
Ya o yağcılar içinde pasaj var ya giriş.
Mami ne yapıyorsun?
Hı.
Onun altında ortopedik terlik ya onlardan alacağım.
Mom. İyi iyi gel.
Ben o laylon terlikleri sevdim gari. Aldım bir tane bak işi gibi giydim.
Ne?
Ondan böyle ateş deşenderken yakmışım.
Okay.
Ucunu.
Let's go.
Gel güzel. Hadi. Bak.
Aha. Aha.
İyi terlim köpek gibi oldu.
Aha. İçeride böyle dışarıda da bir balıkçı varmış.
Ha, bayılmış.
Bundan buldum aynı iki tane almışım ben de görmemişim ama
Balıkçı.
Ben dedim değil mi size bayılır diye bu.
36'ya patinen olmuyor.
Ne yapsam yaranamaz.
Bu da bile yüksek oldum keyimim ilk defa.
Çık git çık git çık.
Yüksek değil benim içi rahat olacak içi.
Açmayacağım.
Ha, böyle mesela topu yüksek böyle şey oluyor, orası oluyor. İkisi bir olacak.
Hı. Hani topuk yüksek orası alçak olmayacak.
Gözlerime inanamıyorum.
Böyle benim gibi
Ya işte
Bu oyun böyle olması
düz olacak.
o almışım unutmuşum işte.
yasaklanması gerekiyor.
Hı.
O yumuşak terlikler ama çok güzel.
Ne diyor ki İngiliz anlatıyor.
Dillere destan.
Yumuşak. Ama patine keyimiymiş.
Dillere destan. Ha bunu kapıyı çekiyorum.
Yine bayılacağım.
Sen annesi aldım mı? Sen macunu götürdün. Ama burada da böyle varmış. Ben de
Şeker kattı.
8.
Bak bakayım güzel.
Ben bunu anlamadım şimdi.
Benzin oraya tıkırıyor sanırım.
Nasıl kadıncağızın canı sıkıldı.
Diyordur indi. Burada yatıyordu, orada kalkıyordu.
Hı. Ya sen de çıktın da.
Bak.
Abim demiş şereften ekmek yiyeyim demiş.
Gidip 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 gidip.
Tostluğa ettiririm ben onu demiş. Baban değil burada okulda onlara kaldı diye elbiseler de onları yıkayayım.
Aa.
Yani gari şarjı dedim.
Hayır orada.
Esmer ya.
Şerefsiz nadir köpek.
Ağlamışım ya sen de dedim.
Çıkalım şimdi.
Ya dedi kapat dedi ben yengem arayayım dedi. Ne olacak ka?
Ha.
Ondan sonra aradan 20 dakika kadar geçti.
Oh, bense bunları kesmeye işe yarıyor.
Orada gidiyor.
Ben de dedim ne işe yarıyor?
İşte çıktığında öyle güzel bir işe girip bir düzgün hayatını kursa.
Geliyor, hayır geliyor.
Dedi.
Hayır.
Nerede?
Ah be.
Öyle gider gari bilmiyorum.
Anne içeri girince yapacaklar.
Demeklerimizi boşa.
Bilmiyorum gari. Cenab-ı Allah'ım.
Allah'ın işi de biz Allah mı olduk değil mi?
Tabi gözleri bulut, ağızları kilit olsun Cenab-ı Allah'ım.
Allah bilir her şeyi. Ha.
Solta a putaria.
Nuri.
Namaz 5 namaz
Hı.
Hemşire kız. Dört gelir de gel.
Kapat bakalım.
Ha?
Kapat bakalım.
Dört gelir gel, dört gider gel, üç yıl gider. Onun farzını kılacağız.
Hayır.
Esmer de iş kadın oldu galiba.
Ha, şey tekstile girmiş.
Nereye?
Tekstildelermiş.
Hangi tekstil?
Benimle beraber.
Ha.
Burada.
Şeyde.
Hı, şey topluyor parklardan.
Parkta. Ah, bu ev.
Düşen yaprakları.
Haftanın 3 günü.
Ha, kim diye biliyor musun ara?
He.
Videoyu burada durduruyorum.
Şey dedi.
Aç kapıyı.
Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın.
Ne o?
Firuze.
Görüşmek üzere.
Siz bunu